Hepinize merhabalar. Nurcan'ın Mutfak Aşkı mutfağına ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok besleyici, çok sağlıklı ve bir o kadar da lezzetli bir tarifim var. Tarife geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve lütfen bir nokta bir emoji bile olsa yorum yapmayı unutmayalım. Beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ve lütfen desteğinizi esirgemeyin. Daha güzel tarifleriyle sizlere ulaşabilmem için bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için de sağ alt köşedeki zil butonunu aktif hale getirseniz anında size bildirim gelecektir. Ve şimdi hep beraber tarife geçiyoruz. Şöyle önce avokadomu hazırladım. Bir önceki tarifimde avokado nasıl soyulur onu göstermiştim. Bu sefer e, e, hemen şipşak hazırlamak istiyorum. İki cevizimi rondoya aldım. Yarım avokadomu rondoya aldım. Yarım avokado kullanacağız ve burada yarım dilim, gördüğünüz gibi tam dilim değil, yarım dilim süzme peynir. Tabii ki beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Ve yarım yemek kaşığı mayonez. Mayonezim de ev yapımı mayonezdir. Tarif kanalımda mevcut. İstersen orada bakabilirsiniz. Ben kesinlikle hazır mayonez kullanmıyorum. Ve dereotu, üç dört dal dereotu. Benim dereotum dondurulmuş olduğu için, dondurucudan çıkardığım için kaşıkla gösteriyorum. Aynı şekilde şöyle bir kaşık da doğranmış maydanoz ve olmazsa olmazı yarım limon. Maydanozu dört beş dal kullanırsınız. Dereotu da aynı şekilde. Ben e, doğranmış dolapta olduğu için benimki bu şekilde size gösterdim. Ve hemen rondoya aldık malzemelerimizi. Tabii ki limonun çekirdeklerini ayır, ayıkladım orada. Ve rondodan geçiriyoruz. Burada sarımsak yok. Sarımsak sevmeyenler bu şekilde deneyin. Enfes lezzetli oluyor. İnanın ki içinde bir de süzme peynir olduğu için ayrı bir lezzet, dereotu da ayrı bir tat vermiş. Muhteşem bir lezzet. Kahvaltılarda yemeklerinizin yanına da koyabilirsiniz. Ve istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şöyle rondodan geçirdik. Tüm malzemelerimiz birbirine geçene kadar ve böyle servis tabağına aldım. Ben bu şekilde süsledim. Gerisi size kalmış. Üzerine olmazsa olmazım nar ekşisi. Apayrı bir lezzet veriyor. Nar ekşisi ev yapımı, kendim yapmışım. Onun da tarifi ayrıca kanalımda mevcut. Ve üzerine şöyle nar ekşisi gezdikten sonra istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tabii ki tamamen size kalmış, zevkinize göre. Şöyle ortasına bir ceviz koydum ama renklendirmek için şöyle biraz maydanoz koydum oraya. Biraz haber canlandırmak istiyorum, renklensin. Ve bu şekilde avokado kahvaltılık sosumuz servise hazırdır. İnanılmaz lezzetli, mutlaka deneyin. Kesinlikle beğeneceğinizden eminim. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.